Aha. Allah'ım. Ha, olamaz. Batarya mı bitmiş şunlara? Aha, açılmıyor da. Şöyle kapıya bir bakalım. Arabaya geldiğimizde şöyle bir şey vardı burada. Artık ne olduysa buraya. Yırtıl! Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere hafta sonu benim bir günüm nasıl geçiyor onu çekeceğim. Göstereceğim size. Hafta sonu neler yapıyorum, neler yapmamız gerekiyor. Ee, tabii dükkan haricinde kendi hayatımız da var. Hani dükkan dışında bir gün olarak. Ee, bakalım bugün biraz böyle bir vlog tarzı bir şeyler deneyeceğiz. Ee, umarım beğenirsiniz. Şimdi sabah tabii ki evin alışverişini falan yaptım. Ufak tefek eksikler vardı. Ve yine boş zamanımda da olsa dükkan için ufak tefek ayarlamam gereken de e, iş, bazı şeyler vardı. Onları ayarladım. Şimdi erzakları eve bıraktım. Sinan'ı almaya gidiyorum. Sinan'ı alacağız. Ondan sonra onunla da ufak tefek yapmamız gereken, gitmemiz gereken yerler var. Bakalım bugünümüz nasıl geçecek. Fazla zamanımız yok. Şöyle zamanımız yok. Ee, çok yapmamız gereken iş var ama zaman kısıtlı. Ee, o yüzden nasıl olacak ben de merak ediyorum. Hadi bakalım. Önce bir Sinan'a doğru gidelim. Yırtıl! Aleykümselam Sinan patron. Aha vay, basıyorlar burada. Sen, sen de acayip bir yerde oturuyorsun ha. Bütün arabaları böyle duyuyorsun ha.
Vallahi.
Ne oldu yine ya?
Ne oldu?
İş haricinde yine birlikteyiz. Bir ayrılamıyoruz. Ne yapacağız bugün?
Bilmiyorum valla bilmiyorum.
Ne yapacağım bilmiyorum. Bugün bir günümüz nasıl geçiyor onu çekeceğiz. Bugünkü yapacak olduğumuz şeyleri göstereceğiz. Bak hele hiç. Park yerinden çıkacağız. Hiç yol veren yok, bir şey yapan yok. Al bakalım.
Burada hiç vermedim.
Burada vermiyorlar. Şimdi bak bak bir de bize vur istersen. Ya şimdi Sinan, birçoğu insan E otuz altı nerede, E otuz altı nerede, niye göstermiyorsun, niye sürmüyorsun diye soruyorlar. Ben de dedim birlikte bir gidelim. Malum bir sıkıntımız var. Aracımız arkadaşlar yattığı yerden hiçbir şekilde kıpırdamadı yedi ay. Şimdi ne olur ne olmaz, hani başına bir iş gelmiştir ya da bir şey yapmak gerekir ya da bir yere götürmek gerekir. Dedim Sinan'ı da alayım, birlikte gidelim bakalım. Şimdi önce e, arka bagajda jantlarımız var. Onları bir jantçıya götüreceğiz Sinan. Onları bir bırakalım hemen.
Onlar yapılması lazım. Ondan sonra da e, sen herhalde bir alışveriş yapmam gerekiyor falan diyordun.
Evet.
Onu bir yapalım, halledelim. Ondan sonra o da aradan gitsin. Şurada da bak şu R S üçte gezinip duruyor. Hava güzel oldu mu arkadaşlar? Haliyle herkes biraz dışarıya çıkıyor. E, arabalarını böyle sağdan sola, soldan sağa, şehir içinden lambadan lambaya yırt, yırtıyorlar, yırt, yani yardırıyorlar. Helal olsun, biz de yaptık. Biz de gençtik değil mi?
Evet.
<laughs> Sanki şimdi çok yaşlandık. Allah herkese sağlıklı uzun ömürler versin. Önce bir jantçıya gidelim bakalım hadi. Gel Sinan gel. Jantları götürelim. Aa, görmüş olduğunuz gibi iki tane jantımız var, yapılması gerek. Uf, bayağı gitmiş ama halledeceğiz onları, halledeceğiz. Yeni, yeni gibi çıkartacağız. Bir de şurada bir Audi S üç jantımız var. Bu da yapılacak. Biraz kenara gitmiş. Bunlar artık orijinal gibi çıkacak ama önce tabii ki bayağı bir aşamadan geçecek bunlar. Hadi bakalım götürelim bunları. Evet. Yolumuzun üzerinde telefon geldi. Bir janta bakmak isteyen müşteri çıktı. Hangi janta bakacaktı o? Arkadaşlar şu janta az sonra biri gelecek bakmaya. Sıfır, sıfır çizik yok, hiçbir şey yok. Lastiği falan yedi milim. B M W yedi yüz doksan beş M Styling. Bu yeni model üç üçlüklerin altında var, ikiliklerin altında var bu. Sıfır. Ee, e, sıfır dedim, araçlar daha yeni model yani son, son kasaların. M jantı, M performans. Bak şurada da yazıyor. Aha şurada. Bunlar mat gri olarak geliyor, mat siyah olarak geliyor falan. Buna az sonra biri gelecek. Arkadaşlar daha önceki dükkan vlogunda söylemiştim. Styling yirmi üç jantamıza müşteri çıktı. Kaporayı ödedi, alıp götürecek diye onu götürdü. Elimizde bir set daha var. Bunu ben E otuz altı aldığım zaman, ilk zaman hani aldığımız zaman bu jant tek gelmişti, aldıydım. Belki bunları atarım altına diye. Yine bu da offset. yedi buçuk ön, sekiz buçuk arka. Bunları da e, öbür set satıldığı için e, tamire vereceğim. Komple yeniden yapılacak. Bütün çizikler gidecek. Orijinal B M W Silver boyasıyla yeniden üzerine boya geçilecek. Yeni orijinal kapak, yeni sticker. Bunları da satışa hazır bir şekilde geri buraya koyacağız ondan sonra, yapıldıktan sonra. Arkadaşlar bu binada tabii ki daha çok yer de kiralayabiliyorsun. Bak benim olduğum o arka sıra büyük bokslar. Bunlar biraz daha küçük böyle. Bak burada normal küçük oda bile alabiliyorsun. Bak iki metreye iki metre, bir metreye bir metre. Arşiv odası olarak da kullanabiliyorsun bunları. Gerçekten böyle bir şey ideal. Niye diyeceksiniz? Buradan bir şey kiraladığın zaman her ay burayı e, iade edebiliyorsun, yani durdurabiliyorsun.
Feshedebiliyorsun. Başka bir depoya geçtiğin zaman yok yıllık e, ko-, yıllık kontrat yapıyorlar. Bir yıl boyunca mecbur kalman gerekiyor ya da üç ay e, depozito ödemen gerekiyor falan. Burada öyle bir şey yok. Gerçekten çok relax. Her boyda böyle e, boxlar var. Tabii gönül isterdi arabada sığsın ama o araba sığan boxlar e, birinci katta ve onlara zaten sıra gelmiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da manzara böyle bak. Biz şuradan geliyoruz işte, şu arabaların geldiği gibi buraya. Ondan sonra giriyoruz arkadan böyle, arkadan şifreyi vuruyorsun. Binanın arka tarafından oradan içeri giriyorsun. Her şey şifreli burada arkadaşlar. O yüzden biraz da burada hani kalmak istiyorum daha ilk zamanlarda. Hani işimiz iyice ilerleyene kadar burada daha duracağız. Hatta gerekirse bir box, bir unit daha alacağım yanında, kiralayacağım. Ee, yer, yerimiz gerçekten dağılırsa bir tane daha kiralayacağım. Çünkü yakında büyük siparişlerimiz geliyor. Onlara yer gerekecek. Box'un içine de ayrıyeten zaten terek falan yapmamız lazım artık. Raflandırmamız lazım. Bayağıdır onu yapmadık. Buranın niye açık kilidi yok? Ne olmuş be?
Değişik.
Neyse. Bunu aş- aşağı söyleyelim de bunu zorlamışlar bir de bunu. Bayağı zorlanmış bu.
Bunda numara da yok ha.
Onun bir sıkıntısı var. Aşağı hemen söyleyelim de ona bir baksınlar. Normalde çünkü hepsinde böyle asma kilit falan oluyor. Şimdi geri şifreli falan. Söyleyelim ona bir baksınlar. Şimdi asansöre basıyorsun, asansör geliyor. İçine giriyorsun ama <laughs> bir şey fayda etmiyor. Şifren yoksa e, ya da buraya hani misafir olarak geldiysen şifreye girmeden aktifleştiremiyorsun. Hemen şifreye gireyim buraya. Bak şifre kabul oldu diyor. Ondan sonra basıyorsun. Asansörle aşağı iniyor. Aynı şekilde bu şifreyi de çıkarken giriyorsun. Ee, girme, yani şifreye giremezsen çıkışın olamıyor, yapamıyorsun yani. Burada kilitli kalıyorsun. O yüzden çok güvenlikli bir şekilde e, işini halledebiliyorsun burada. O yüzden biz de daha hala buradayız bakalım. Çok merak ediyorum Sinan. <laughs> Arabayı en son buraya koyduk. Yaz tatiliydi. Aradan bir yedi ay geçti. Araba ne durumda bakalım. Çok merak ediyorum. Buradakiler de demiştir kesin. Bu araba hiç yerinden kıpırdamıyor. Ne ayak falan, Alman plakalı. Daha Hollanda plakaya da geçmedik arabayı. Araba yerinde duruyor. Götürmemişler. Lastikleri de yerinde. Sıkıntı yok gibi. Yani patlak değil.
Bu araba da zaten bizim komşumuzundu. Serkan. Serkan Bey'e buradan bol selam. Ha, sadece işte böyle el izleri var. Müthiş bir şekilde toz var arabada. Neyse fazla kurcalamayalım bunu. Merak ettim. Şuna bak, örümcek ağlarına falan var. Bu arabaya gerçekten iyi bir temizlik gerekiyor. Allah var ya, İnşallah kablolar mablolar falan kemirmemiştir fareler falan. Bakalım elektrik var mı arabada? Aha. Allah'ım. Olamaz. Batarya mı bitmiş bir arabanın? Aha, açılmıyor da.
Allah Allah.
Dur bakayım. İnşallah kilitlendir diyeceğim ama niye açılmadı? Burada da yuva yok. Orayı falan açabileceğiz mi?
Kufu bak ha. O elektrikli değildir. Heh.
Neyse, iyi ki eski usul, eski tarz ki normalde böyle anahtar sokma yeri falan olmaz bunlarda. Bunun bataryası şimdi önde miydi? Arkada. Arkada, arkada. İyi, Allah'tan bununki arkada. Bakalım. Ne biçim cins bir batarya koymuşlar buna zaten. Markası belli değil, şey belli değil. Y M P Nano Starter Battle. Sıkıntı. Arabada Allah'tan şey var, kablo var. Bakalım. Sinan, uzun zamandır böyle bir şey yapmıyordum ha. Ne güzel kafa ağrısı yoktu. Huzurlu, mutlu bir şekilde ilerliyorduk.
İşte arabayı kullanacaksın.
Beyin beyin mi var, derdim derdim mi var ya? Vallahi. Varlığı bir dert, yokluğu başka bir dert. Hangisi bunun kırmızı? Hı, artı burası.
Bu D C üç var ya. Bunda çalışsın.
Ama içinde hiç akü kalmamıştı ki bunun. Bitmişti yani. Bunun bataryasını değiştirmemiz lazım mecbur. Ben bir resim çekeyim hemen. Bu böyle olmaz. Bir de adam akıllı içine farta ya da boş koyalım bunun içine, değil mi?
Ne?
Takipçiler yazsın. E otuz altıya en iyi hangi batarya gider? Benim, benim bildiğim farta koyuyorlar. Bayiden fartaya da çıkıyordu benim bildiğim o zaman. Boş da olabilir. Aha.
Hı hı.
Açıldı.
Mis gibi daha hiç kullanılmamış deri kokuyor içeri. Sinan mis gibi bak. Daha hiç kullanılmamış deri kokuyor. Bakın bir fare falan var mı içinde? Yok gibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Fisneninden çıkarttı.
Ha?
Zikrin fisnenin.
Neyse de. Aha, ışıklarımız yandı.
Direksiyondan ne oldu? Pis olmuş sanki.
Yok o artık hiç kullanmayınca nemlenmiş mi ne olursa. Daha arabada ufak tefek eksiklerimiz var zaten de. Bismillahirrahmanirrahim.
Arabayı diyemeyelim.
Serkan öldürür bak seni. Aa.
Çok az.
Çok az. Zaten bu Kia'dan da fazla şey gelmez ki, elektrik gelmez. Bence pek güçlü değil.
Yine dene.
Yok. Biz en iyisi web shop'umuzda ne satalım biliyor musun Sinan? Jump starter satalım.
O da yardım etmez ki.
E o yine belki yüksek voltajlı gelir bilmem ne olur, bir de böyle bir durumlar için. Bak iki tane araba böyle rezil olmayız. En iyisi jump starter satalım, ben buldum. Yeni, yeni, pro, yeni ürün buldum online satmak için. Onu da satacağım, getireceğim. Daha süremedik işte, görüyorsunuz böyle çile, tatlı bir çile. E şimdi tabii ki biz gırgırındayız. Hani şakasındayız, gırgırındayız. Ee, bunun bataryası değişecek mecbur. İşte yorumlarda belirtin hangi bataryayı takalım içine. Ön camını değiştireceğiz. Zaten havalar artık yeni yeni düzelmeye başladı. Bu arabayı artık kullanacağız. Ee, işte jantlarım hazır. Jantlarımı değiştireceğim. Ondan sonra bir yakıt, komple yakıt sistemini değiştireceğim. Önden arkaya doğru o borular olsun, içindeki yakıt filtresi falan olsun. Çünkü zaten patlaktı o, biz buraya getirirken arabayı damlatıyordu. Başımıza bir bela almadan onu zamanınca değiştirelim. Ondan sonra da arabamız yavaş yavaş yürü, yürüyen e, bir vaziyette hale gelecek yani. Zaten plakalarımız Alman plakalı ama tüflü. Sokağa çıkabiliriz. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Ufak tefek değişiklikler yapılacak işte. Ön farlar değişecek. Ondan sonra ön sis lambalar değişecek. Şu arka lamba değişecek. Yenisini aldım. Hepsi bekliyor. Yeni paspa yeni paspaslarımız geldi. Aynı M e, emniyet kemeri şeritlerindeki o M logolu paspaslarımız geldi güzel bir şekilde. Bu bunları hiç beğenmedim. Bunları kullanmayacağım. Ee, ondan sonra şu kapı kenarlarında airbag yazılar var plastik mesela. Onlar gelecek. Onlar onlar sipariş edildi. Geçen hafta sipariş ettim. Onlar gelecek. Ufak tefek tatlı e, dokunuşlar olacak. Ondan sonra arabamız hazır vaziyette trafiğe akacak inşallah. Şöyle baksana. Yaman duruyor ama. Biraz tozlu falan ama abisi bak.
Her ellediğin yer şu kadar bir lapa toz var. Arkadaşlar Sinan alışverişini de yaptı ama şöyle kapıya bir bakalım. Arabaya geldiğimizde şöyle bir şey vardı burada. Artık ne olduysa buraya. Biri vurdu mu, bir şey mi sürttürdü, park yerinde ne yaptıysa gitmiş. Biz bunu gözden kaçıramayız, kaçırmayız hani. Önceden de olmuş olan bir şey değil. Neyse araba da kirli, bir yıkayalım. Artık oradan geçmiş bak buraya, buranın da boyasını kavlatmış. Nasıl bir şey olduysa bak. Arabayı yıkayalım, daha ne çıkacak, ne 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 tür bir hasar var. Onu bir tespit edelim. Normal şartlarda bunu sigortaya vermemiz lazım ama burada Hollanda'da sigorta şirketleri bu konularda çok pis katakulleler yapabiliyor. O yüzden bir bakalım ne olacak ya ona. Kötü oldu. Saatimiz kaç? Şa saat de dörde geliyor. Geç kaldım ben. Formula bir başlıyor on dakika sonra. Onu kaç kaçıracağız şimdi. Arabada bir bakalım. Sinan'ı eve atayım. Hemen ben eve gideyim. Ondan sonra bu arabayı bir yıkamaya sokalım. Bir de sigortaya bir telefon açayım. Bakayım bu neymiş. Kötü oldu ya. Arkadaşlar Formula bire baktıktan sonra bayağı bir canım sıkıldı. Dedim şu Mercedes'e bineyim. Formula birdekilerin yapamadığını ben yapayım. Şöyle bir yırtılayım ortalığa falan diye bir düşündüm ama bir an dedim Mehmet sakin ol, sen kimsin? Öyle Formula birdeki arabaları görüp gaza gelmek kim? O yüzden biz usul usul arabamızı bir çalıştıralım. Arabanın dışı kirlenmiş. B M W'yi malum çalıştıramadık, yıkayamadık. Bari Mercedes'i çalıştıralım. Mercedes'te biraz şöyle bir dolanalım. E, can sıkıntımızı bari gerçekte böyle arabayla biraz gazlayarak atalım. Bayağıdır çalıştırmadım arabayı. Bir de uygulamadan mesaj geldi. Batarya zayıf, o yüzden arabayı çalıştır biraz sür diye. Arabayla da şöyle biraz bir dolanalım bakalım.
Evet, geldik yine. Formula birde ne oldu bugün? Max Verstappen ne yaptı?
Vallahi, vallahi sorma ya. Bak Verstappen kazandı ya. Birinci oldu yine adam. Sezonun ilk yarışıydı bugün. Yeni sezonun. Dedim Mercedes yine bayağı iddialı geliyor. Bu sene yine bir şeyler yapacak ama Fos. Bence bu sene de bir şey olmayacak. E zaten önümüzdeki sene de Hamilton, Hamilton gidiyor. Ferrari'ye kayacak. E biz de artık ne, hangi takım tutacağımızı şaşırdık şimdi. Ne?
Valla sen en iyisi arabayı değiştir.
Ya değil mi? Bence bu gidişle biz en iyisi bu arabayı satalım.
Ferrari al.
Ya.
Uf.
Anlamıyorum ki. Hani normal trafikteki araçları bomba gibi yapıyorlar. Bastın mı gidiyor filan. Hatta Arkadaki de gaza geldi. Polis olmasın şimdi.
Arkadaki Suzuki Swift.
Diyorsun.
Benziyor. Neyse zaten burada şey var. Kamera var.
Ee. Yo, normal binek araçlarda süper yapıyorlar arabaları, gidiyor. Formula birde bir türlü gitmiyor. Anlamadım ben bu işi. Biz mi kuruttuk, ne yaptık? Formula biri takip ettiğimizden beri Mercedes bir şampiyon göremedik. Bugün de yüzümüz görünmedi. Ben de dedim bari o zaman dışarıya çıkalım biraz. Arabamızla gazlayalım. Ha, kamera var bak orada zaten. Nereye gazlıyorsun ha? Bak çat diye çekiyor hemen eve gönderiyor. Gidiyor ama değil mi Sinan? Ha?
Uçuyor.
Patlatıyor da ama ha. Teessüf ederim yani. Bak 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 bak. Biraz tehlikeli hareketler ama sinirimizi böyle atıyoruz artık, yapacak bir şey yok.
Patır kutur, çatır kutur.
Neyse. Biz en iyisi arabamızı biraz bir yıkayalım. Eskiden babamızdan arabaları öyle götürürdük biliyor musun? Annemizden babamızdan. Anne ben bir arabayı alabilir miyim? Yok oğlum alamazsın. Arabayla nereye gideceksin? Ay yok anne ben arabayı yıkayacağım. Baba arabayı yıkayacağım ya ondan, yoksa hani dışarıya çıkıp gezeceğimden şöyle turlayacağımdan falan değil. Onun gibi o misal. Biz de şimdi arabayı yıkamaya götürüyoruz arkadaşlar. O sebeple çıktık dışarıya dermişim. Arabamızı bir yıkayalım. Ondan sonra şöyle biraz bir turlayalım. Gece arabayı sürmek daha güzel oluyor arkadaşlar. Trafik az oluyor. Bir de biraz böyle tenha sessiz yerlere gittiğimiz zaman kendimize güzel görüntüler alabiliyoruz. Biraz geziyoruz. Birkaç tane arabacı denk geliyor. Arabalarla turluyoruz falan. O yüzden önce arabamızı bir yıkayalım. Her zamanki gittiğimiz yerde. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Oh Sinan. Nasıl fışkırtıyor değil mi böyle? Bedava.
Bedava mı?
<laughs> Yok bedava falan değil. Bunun ucu niye böyle? Bak.
Ucu hep böyle oluyor.
Hep böyle dandik olmuş bak. Biz buraya ilk geldiğimizde hiç böyle değildi ha. Şuna bak. Bozulmuş. Neyse.
Bu yine iyi. <laughs>
Maksat. Normalde normalde şampuanımızı falan hep getiriyoruz da ona ayrı bir e, video mu çekelim ona yine detaylı. Araba yıkama videosu diye.
Evet. Oruç ayında çekek.
Neyle?
Oruç ayında çekek.
He, oruç ayında mı? Terbiye terbiye böyle.
Evet.
Ağzımız kuru kuru yapış yapış böyle.
Evet.
Yok baksana gel.
Kia'yı yıkadım. Hasar bayağı varmış. Ne yapacağız Kia'yı şimdi? Kapıyı da vurup kaçmışlar öyle.
Ki ya en iyisi satak.
Ya sen de her şeyi sat.
Önce yaptır, yaptırak ondan sonra satak. Satak.
Sat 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 her şeyi satıyorsun sen de.
Tabii ki.
Ne, ne alacağız Kia'nın yerine?
Kedi ala.
Kedi mi?
<laughs> Jantlarını ar jantları arkaya atarsın.
Kedi, köpek. <laughs> Son yirmi, yirmi kuruş kalmış. Şöyle şuraya da yedirek biraz. Pek beğenmedim ben bu sefer. İyicine her yere gitmedi ama.
Neyse idare ediyor.
Biz biz bu arabanın bence detaylı bir yıkama videosunu çekelim. Ne diyorsun? Ha?
Beğenmeyi unutmayın.
Abone olun.
Abone olun.
Ve bunu istiyorsanız yorumlarda belirtin diyor, değil mi?
Evet.
Arabamız şimdi donum düştü lan. Islak oldum Sinan. Oh. Kendini de yıkadım. Nasıl? Güzel mi ses?
Güzel güzel.
Biraz gaz vereyim mi?
Basma.
Biraz.
Basma.
Basmayayım mı?
Basma basma.
Basayım bas.
İnsanlar
Gel hadi gidelim buradan. Sinan bak. Arabayı yıkadık. Bizim kurutma şeklimiz de böyle bak. Tamam. Su falan kalmadı. Arabada her şey kurudu.
yırtıl. Üf. Daha yeni kahve içtim, hemen yukarı geliyor.
Ha, hemen yukarıya geliyor. Allah'tan yukarıdakini tut, arkadakini de tut.
Üf.
Salmasak.
Abo.
Cem'de her şey düştü yere. Arkadaşlar bayağıdır launch control yapmıyoruz. Ee, o yüzden dışarıdan bir launch control alalım mı? İlk bir sefer denedik. Şimdi bir kere daha yapalım ama güzel bir şekilde. Bakalım nasıl gidecek. Hadi bakalım.
Ne diyorsun? Dışarıdan hep çekiyoruz ama bir de kendimiz nasıl hissedeceğimizi çekelim. Hazır mısın?
Hazırız.
üç, iki, bir. Oh! Oh, benim bile midem bulandı lan. <laughs> Oh! Görüyor musun? Bizim de hafta sonu aktivitemiz bu işte öyle. Değil mi Sinan? Arabamız da kurudu. Zevkimizi de aldık, hevesimizi de aldık.
Evet.
Ha. Bugünlük terapimizi de aldık, yaptık. Seansı yüz euro sadece Sinan. O yüzden dökül bakayım. <laughs> Şimdi bir konforu alalım arkadaşlar. Motor derecemiz yüze ulaştı. Fazla zorlamayalım. Gece vakit. Böyleydi bu videoda. Şimdi diyoruz ki satalım mı, ne yapalım diye ama böyle de sürdükten sonra gerçekten hiçbir şekilde arabayı veresim gelmiyor. Şimdiye kadar en iyi arabam arkadaşlar. Yani o kadar araba sürdük yine. Ee, şimdiye kadar bizzat kendime ait olan en iyi arabam yapılı şekilde böyle. Yazılım vesaire. Yani bu R S yediye gerçekten ee, bin basıyor demiyorum ama R S yediden daha etkileyici böyle, daha bir değişik bana göre. Herkesin zevkleri, renkleri kendine ait. O yüzden ben onu tartışmıyorum. Ama benim gerçekten haz aldığım en iyi arabam. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu tarzda video çek abi diyorsanız, abi, kardeş, artık kimilerinizden büyüğüm, kimilerinizden küçüğüm ama bu tarzda videolar gelsin diyorsanız, günümüz nasıl geçiyor ya da böyle bir vlog tarzında falan, yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz bir zahmet abone olun arkadaşlar. E, emeğimize saygı gösterdiğinizin bir imajı diyelim ya da bir belirtisi diyelim. O yüzden kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.